Tık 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 tık. Ay, <clears throat> ay gıcık geldi ya. Ay, ne oluyor be? Aa, kapı niye çalıyor? Tık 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 tık. Allah Allah. Çocuklara bir bakayım. Çocuklar siz mi yapıyorsunuz? Ay niye bağırdım ben şimdi çocuklar siz mi yapıyorsunuz diye uyuyorlar işte. Ay kim yapıyor o zaman? Ay, <laughs> biraz korkmaya başladım da ben. <laughs> Bir şey de açık unutmuşuz. Allah Allah ya. Hiçbir yerden gelmiyor ses. Neyse ben yanlış duydum galiba. Ay sabah olmuş ya. Of. Yine kahvaltı hazırlayacağız. Ne yapacağız? Ya bu sefer kahvaltı hazırlamayayım, dışarıda yiyelim o zaman. Dur bir kaldırayım Rüzgar. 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 Ha efendim ne oldu? Bugün dışarıda yiyelim bence ya. Her gün evde evde evde. Ay evet evet bence de hadi hazırlanalım da. Evet sen çık odadan ben bir giyineyim. Tamam. Ne giysem acaba? Ay mayo ne alaka ki? Bu niye burada durmuyor ya? Gıcık ediyor beni. Hı. Bunu da çok seviyorum ama hava da sıcak yani. Bunu mu giysem acaba? Yani yazlık olarak bence çok tatlı. Bunu giyeceğim. Bu da çok üşütüyor. Bunu gece yani giyebilirim mesela. Zaten bir şey. Ben böyle iyiyim şimdi. Bu ne be? Bu Ben bunu beğenemedim ya. Atabiliriz. Sevmedim ben bunu. Ben atayım bunu bari. Gerçi burada çöp de yok ki. Ben buraya çöp almadım. Yani burada çöp koydurmadım yani. Ay sana yakışıyor mu acaba? Yani biraz yakışıyor. Sende kalsın. Ay. Ben de güzel oldum zaten. Bunu takayım. Yok, bu olmaz. Zaten bu Rüzgar'ın gözlüğü. Bu güzel. <sighs> Ya gözlük takmayacağım. Yani koca göz gibi duruyorum. <laughs> Yani. Hazırım ben. Sen de giyin de. Tamam. Ben ne giysem acaba? Bunu mu giysem? Yok, bunu her zaman giyiyorum. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Yok, bu da abartı. Bu da olmaz. Niye giyeceğim ben ya? Yani bu da olmaz ki. Kış değil. Bunu da giymem. Hayır. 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 Ya ne giyeceğim Allah Allah ya. Of. Bununla gideyim o zaman. Güzel oldu. Yakışıklı oldum. Bir gözlük takarım, güzel olurum. Ben de giyindim. Yakışıklı olmuşsun. Ben de gideyim bari şeyi yapayım. Çocukları uyandırayım. Alara. Alara kızım uyan hadi. Bak bugün dışarıda yiyeceğiz. Tamam anne. Ay. Ben bir ara uyandım. Sonra geri yattım. Gece sen o sesler mi yaptın? Ne ses anne? Tak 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 sesler geldi. Kapı çalıyordu sanki. Bilmiyorum anne yani. Vallahi ben onu yapmadım. Bu da çok tatlı kızım. Bunu giy istersen. Olur, bu güzel. Hadi gel uyandıralım birlikte Dilara'yı. Dilara. Dilara hadi. Dilara. Dilara uyan Dilara. He, ne? Bugün dışarıda yiyeceğiz hadi. Hazırlandık hepimiz. Sen kaldın bir tek. He tamam.
Tatlı. Güzel oldu. Gelin bakalım. Hadi gidelim. Evet, çocuklar da giyindi. O zaman gidebiliriz. Tamam. Gelin siz kucağıma. Ay vallahi ne yesek ben de bilmiyorum ki ya. Evet, ne yesek acaba? Vallahi ben şahsen o kadar da acıkmadım ama bilmiyorum yani. Ne bileyim ben de. Ben de. Ben de. Öyle ay, vanilya hala mı uyuyor? Evet. Hadi gidelim o zaman. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane lokanta vardı. Yani burası, ben de oraya gideceğim ve orada yemek yiyecekler. Buyurun geçin isterseniz. Teşekkürler. Biz burada oturuyoruz. Evet. Ay, ben şey yaparım, spor yani alırım. Sen ne istersin kızım? Ben pasta. Aa, sabah sabah pasta mı yenir kızım? Oo, bak böyle yemek ya yani hani böyle tuzlu tarzı bir şey ye. Tamam mı? Tamam baba. O zaman ben ne yesem acaba? Ben de şey yiyeyim ya, şunu yiyeyim işte. Bak masaya koymuşlar. Ha, tamam tamam, onu yesin anne. O zaman siz yani kaç TL oluyor bu? Kaç TL mi oluyor? Beyefendi, hesaplayamıyor musunuz? Ben matematiği bilmiyorum. <laughs> Beyefendi nasıl matematik bilmiyorsunuz ya? Ne diye işe geldiniz o zaman Allah Allah. Matematik dünyadaki en önemli ders ya. Matematiği bilmiyorsunuz ne diye işte çalışıyorsunuz? <laughs> Beyefendi şaka yapmıştım aslında. Ay, beyefendi şaka yapmıştım aslında. <laughs> Şaka mı? Dalga mı geçiyorsun sen? 0 TL 0 0. <laughs> Nasıl 0 TL ya? İyi tamam biz yiyoruz o zaman. Her şey 0 TL'ymiş. Boş verin ya, yiyelim işte. E ben ne yiyeceğim ya? Ben de bunu yiyeyim. Bir tane daha yok mu? Çocuk ne yiyecek? Ben de bunu yiyeceğim. Yani ben hiç aç değilim zaten ya. Üf, kızım. Hadi o zaman gidelim. Yedik yani yemeğimizi. Bu kadar yeter zaten, ben hiç beğenmedim burayı yani. Ne biçim bir yermiş. Adam bir tuhaf. Herkes tuhaf yani. Gel, gelin gidelim. Ay, gidelim eve yani. Aa sen çocuk. Ha, tamam. Hadi üstümüzü çabuk değiştirelim de bari. Aa, Vanilla da bak burada. İyi. Allah çok sıkıştım ya. Hemen tuvalete gitmem lazım.
Hemen üstümü değiştireyim de. İyi. Rahat bir şeyler. Ay, tamam ben hemen aşağı kata ineceğim. Tamam biz de şöyle üstümüzü giyinelim. Biz de odamıza gidelim. Giyiniriz. Ay ne yapıyorsun Allah Allah ya? Ay sığdım buraya ne bileyim. Heh. Ben de giyineyim. Giyineyim rahat bu. Hı. Ben de aşağı inerim. Yani bu sefer bunu giyeceğim. Biz de giyindik. Bizi bekleyin. Kızım biz sizi beklemez olur muyuz hiç? Hemen tuvalete gitmem lazım ya. Evet. Siz oturun isterseniz çocuklar. Bakın belgesel var zaten. Ben de gideyim. Aa, dışarıdan geldik. Elinizi yıkayın çocuklar, dışarıdan geldiniz. Sabunu da sıkayım da. <sighs> Yıkadım. Siz de elinizi yıkayın. Ay ben bunu kapağını kapatmayı unutmuşum. Yıkamamışlar bunu. Ben de elimi yıkayayım o zaman. Bunu açayım mı? Bu bitmiş. Betül. Açtım zaten de. Ha aç. Biz de yıkayalım.
Atıştırmalık ayak meyve getireyim mi? Olur. Bunu da yerleştiririm birazdan. Ay, bu kesiliyordu. Niye ama? Ay ben buraya mı oturdum? Keselim. Ay. Karpuz mu yesek acaba? Yok ya, karpuz yemeyelim şimdi. Buz gibidir dolabın içinde ne yesek ki? Ay canım çikolata çekti. Çikolata mı yesek acaba? Ay şurada çilekli çikolata olacaktı. Şunu alayım ben bir. Yumurtaları. Çilekli çikolata ister misiniz? Olur. Ben yemeyeceğim. İyi tamam. Nerede yıkanmış zaten, bir tane alayım. Ay şimdi geri yık. Yanlışlıkla. Bunlar bir kez daha mı yıkansın, daha temiz olurlar. Gece oldu, hadi yatalım televizyonu kapatıp.
Gel bakalım. İyi geceler kızlar. İyi geceler anne. İyi geceler anne. Hadi biz yatalım, gel Rüzgar. Evet arkadaşlar. Yine bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.